Anlar.
Değil lan. Bir dakika değil lan bu galiba.
O değil.
Bu değil değil. Tamam, kaydediyoruz böyle.
Hadi gitme gitme.
Biz buna benzer bir daha önce bir market olayı daha yaşadık. Arkadaşlar. Şimdi bunu elimizden geldiğince uzatacağız.
<laughs>
Oo. You are so cute yazsana.
Dur bekle bir ekrana döneyim de. Bu mal anlamazsa gerçi.
Ver.
Kardeş ya buna anlaşamam ben. Biraz İngilizce bilmesi lazım ki işletebileyim. Biraz dur oyun, biraz bekleteyim.
Abi.
Abinin tipe bak amına koyacağım ya.
Salaklar ya. Abi bunlara çıkak tamam mı?
Nasıl? Tabii çıkacağız ya.
Hı.
Böyle tipi bir kaçırır mıyım? Aşağıya kaydımı aldım ben. Ay Türk, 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 Türksünüz değil mi diyeyim şuna bir. Bari bununla Türk'le konuşayım.
Değil mi? <laughs> Sen iyice şiveye girdin ama.
Değil mi? Tamam.
<laughs> Yabancıyım diye değil. Aç aç diye. <laughs> Aynen ulan ya.
Biraz beklerseniz sona kadar biliriz.
<laughs> Sevindi.
Salak.
İyi bekleriz canım diyor.
Nerede?
Valla ne memleket nere falan hep öğrenek. Neden?
Sigara yakalım benim sigara nerede? Şuradan bir sigara versene.
Oğlum yaksana burada.
Yok yok dur oğlum ben sana daha vereceğim amına koyayım paketini bitirdim.
Ha siktir oradan bak iki tane sigara içtim.
İyi biz İstanbul canım. Beşiktaş avcumun içi gibi bilirim yazayım bak şimdi. Beşiktaş, Beşiktaş'ı bilirim. Hatta yani gönlümde. Direkt yazıyorum teşekkürler. İyi gel anam diyecek bak şimdi. İyi gel bebeğim. Biz.
Ama benim kalacak yerim yok.
<laughs> Birini kavga ettirsene.
Hı?
Kavga ettirsene. Yalnız senden korktum yazsana.
Yalnız arkadaki arkadaşın da yok. Dur ya. Yaşa çok seksisin. Biliyorum.
Tam da o sırada güldü ha.
Böyle denk geliyor ya. Çok seviyorum böyle denk gelmelerini.
<laughs> Kavga ediyorlar bırak yazacağım diye.
Bizim kız kafayı yedi yalnız kafa salla sağa sola uçmaya başladı.
Ne işle meşgulsün? Yaz yaz.
Öğrenci.
Dur. Sohbet attım. Sohbet attım.
Çok kaliteli bir orospu yaptım bizimki.
Hmm.
Göğsü, gu, guguslerin <laughs> harika görünüyor. Heyecan yaptı adam.
Goguslerin.
Az kilo vermelisin yaz. <laughs> Vallahi biraz dalga geçiyor. Sen de az kilo versen yakışıklı olacaksın da.
Yeter. Çok fazla kasmaya gerek yok. Video bit.
Morali bozuldu yemin ederim.
Oğlum video bitmesin de aman daha varmış. Dur. İki dakika daha var.
Teşekkür ederim sağ ol.
Bizi mikrofon açabiliyorsun değil mi?
Açarım.
Tamam.
Hepsini açacağım. Ama adamda ses yok.
Abi ben o tipi merak ediyorum ya.
Ne işim var sanıyorsun? Ne işim var? <laughs>
<laughs> Çok güzel denk geldi.
Bak çok da iyi güldü ha.
Müşteri geldi. <laughs> Müşteri geldi.
Göğsünü göstersene. Biraz havaya sok onu. Biraz biraz havaya sok.
Ama.
Tam da iyi gülüyor ha. Orospu gibi gülüyor ha.
Aman koyayım salak ya. Abi.
Ruju da sürüyor.
Abi ne kadar gerizekalıyız ya. Amerikan görüyor çat geçiyor çat geçiyor. Mal amına koyayım bizimki yani. Türk değil mi?
Çıkar, dur ceketini çıkarayım. Aman yıllarım seni. Çıkar ceketini. Çıkar ceketini.
Sen yaz.
Bak. Ne kadar salak.
<laughs> Yeah. Ayhan adamın adı herhalde lan. Ayhan dur diyor.
Soğuk. Isıtırız. <laughs>
Hadi gül lan. Hadi.
Dur, dur video bitiyor lan.
Aha dur.
Az siktir. Dur hemen açmam lazım.
Aç bizi aç. Ne yapmam lazım?
Amca ne yapıyorsun amca? Amca. <laughs> Az çakal değilsin ha. Az çakal değilsin. <laughs>
<laughs>
Geri.